Lütfi Elvan, 12 Mart 1962 tarihinde Karaman'ın Ermenek ilçesinde Nuri ve Samiye çiftinin 3. çocuğu olarak doğdu. İlk, orta ve lise öğrenimini Konya'da tamamladı. 1983 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesinden mezun oldu. Ardından Birleşik Krallık'ta bulunan Leeds Üniversitesi'nde maden ve yöneylem araştırması alanında yüksek lisansını 1989 yılında tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Delaware Üniversitesi'nde ise ekonomi alanında ikinci yüksek lisansını 1995 yılında tamamladı. Elvan profesyonel kariyerine 1987 yılında Etibank'ta Yöneylem Araştırma Grubu'nda mühendis olarak başladı. Bilgisayar destekli madencilik uygulamalarının Etibank'ta yaygınlaştırılması çalışmalarına öncülük etti. 1989 yılında Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışmaya başladı ve 1996 yılına kadar uzman yardımcısı olarak çalıştı. 1996 yılında Bölgesel Gelişme ve Yapısal Uyum Genel Müdürlüğü'nde Kalkınmada Öncelikli Yöreler Dairesi Başkanlığı görevine atandı. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü Kırsal Kalkınma Grubu Başkan Yardımcısı, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı ve Avrupa Birliği Müzakere İzleme ve Yönlendirme Komitesi üyesi olarak görev yaptı. Devlet Planlama Teşkilatı'ndaki görevini 2002 yılına kadar sürdürdü. 2002 yılında başladığı müsteşar yardımcılığı görevinden Temmuz 2007 tarihinde istifa etti. Elvan, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldı ve ilk defa 2007 Türkiye Genel Seçimlerinde AK Parti Karaman Milletvekili olarak meclise girdi. 2007 yılında AK Parti'nin o dönemki Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanlığı görevine başladı. 23 ve 24. dönemde Karaman, 25. dönemde Antalya ve 26. dönemde Mersin Milletvekili seçildi. 23. dönemde Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Eş Başkanlığı ve Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Türkiye Temsilciliği görevlerinde bulundu. 2011 Türkiye Genel Seçimlerinde tekrar meclise girdi ve Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı oldu. Elvan, 61. Hükümet'te 25 Aralık 2013, 29 Ağustos 2014 tarihleri arasında Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, 62. Hükümet'te 29 Ağustos 2014, 7 Mart 2015 tarihleri arasında yine Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı görevini üstlenmiştir. 64. Hükümet'te 24 Kasım 2015, 24 Mayıs 2016 tarihleri arasında Başbakan Yardımcılığı, 65. Hükümet'te 24 Mayıs 2016, 10 Temmuz 2018 tarihleri arasındaysa Kalkınma Bakanlığı yapmıştır. Son olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı yaparken 9 Kasım 2020'de Berat Albayrak'ın istifasıyla 10 Kasım 2020'de 66. Hükümetin Hazine ve Maliye Bakanı olmuştur. Çok iyi düzeyde İngilizce bilen Elvan, evli ve iki çocuk babasıdır.